On yıllarca baskı gördükten sonra intihar bombacısı sendikası fikrini değiştirir ve bunu genişleterek toplumdaki tüm ezilenleri bir araya getirerek toplumun seçkinlerine karşı bir dizi savaş yürüten bir siyasi parti kurar. İntihar bombacıları dünyanın siyasi seçkinlerine karşı yeni bir terörizm biçimi başlatır. Arkada kalanlar haksız birincilerin önüne geçmeye çalıştı. Sokakları ve evleri ateşe verdiler. Herkes önce kendi evini ateşe verdi. Tüm güçleriyle direndiler ve pes etmeyi reddettiler, ta ki bir gün kendilerini bitkin ve yenik görene kadar. Sonunda savaşlarına meclisten destek alarak ilerlemeyi seçtiler. Hatta partilerindeki kadın kolu ülkede feminizmin öncüsü olmayı bile başardı. Zavallı vatandaşlar ihanete uğramış hissediyor ama ne yazık ki konuşmaktan çok korkuyorlar. Seçkinler sürekli olarak karşı koyarlar, ancak bu yeni kurulan partiye karşı koymak için o kadar büyük bir temelleri yoktur. Yeni parti, bazı zayıflıklardan yararlanarak, kendi adına çok az çaba harcayarak meclis sandalyelerinin çoğunu alabiliyor. Böylece, İntihar Bombacısı Sendikası adlı bir terör tarikatı uzun zamandır ortalıkta yasal bir şekilde dolaştı, ancak Batı'da yaşayanlar için hiçbir zaman göze çarpan bir sorun olmadı. Ama buradan sonra hikaye çok değişti. Bir süre sonra intihar bombacısı artık modern toplum için bir cazibe merkezi haline geldi. Girişimciler avantaj elde etti ve alışveriş merkezlerinin ve mağazaların reklamını yapmak için intihar bombacılarını kullanmaya başladı. İntihar bombacıları bulunur ve patlatmalarına ya da sadece yanlarındaki kişilere izin verilir. Tarih ve saatten izin veren kişi sorumludur. Turnuva gibi bir olayda veya günün herhangi bir saatinde yeni açılan bir alışveriş merkezinde patlatılabilirler. Başka bir örnek, bu olay televizyonda canlı olurken birisinin haberleri izlemesi olabilir. Yaklaşan bir tehdit gibi görünen bir şeyle karşı karşıya kaldıkları için bundan daha çok korkmuş olabilirler. Haber kanallarının canlı bombalara özel yaptığı haberler büyük dizilerden daha fazla reyting almaya başlıyor. Saat yirmi sıfır sıfır olduğunda herkes cipslerini ve içeceklerini hazırlayıp patlayan bombaları izlemek için televizyonun başına geçiyor. Canlı Bomba Sendikası eylemlerine devam ettikçe kendi finansını da sağlamaya başladı. Dünyadaki tüm patlayıcı firmaları, oyuncakçılar, av tüfekçileri, reklamlarında Canlı Bomba Sendikası ile ortak bir proje yürüttüler. Orçun'un figürleri, oyuncakçılarda en çok satılan oyuncak oldu. Sadece bombacılar değil bomba karşıtları da aynı reklamları, Canlı Bomba Sendikası'nı kullanarak ürettiler ve ürünlerini satabildiler.
Bir şirket, ses dalgalarını titreşimler için analiz ederek canlı bombaları tespit eden bir uygulama geliştirdi ve konserlerde, konserlerde ve spor karşılaşmalarında bomba tespitinde kullanılmak üzere pazarlandı. Çalışanlarının neredeyse tamamı, hükümetin bomba tespit sistemlerinde çalışan mühendislerdi. Sendikasının bu kadar değişmesi ve bir reklam malzemesi haline gelmesi Orçun'u bir melankolinin içine soktu. Yola çıkarken onun aklında olan bu değildi. O düzeni değiştirmek istiyordu ama düzen onu kara delik gibi içerisine çekti. Bu kara delik Orçun'u da hüzün.